Efendim merhabalar, iyi günler Çin'den. Geleneksel Çin güneş takvimi bir yılı 24 güneş terimine bölüyor. Bahar ekinoksu yılın 4. dönemi 20 Mart'ta başlıyor bu sene ve 3 Nisan'da da sona erecek. Bahar ekinoksu aslında bizim de bildiğimiz 21 Mart, hani gündüz ve gecenin eşitlenmesi. Güneş doğrudan ekvatorun üzerinde bu tarihte. Ekinokstan sonra güneş kuzeye doğru hareket ediyor. Burada da kuzey yarımkürede gündüzler uzuyor. Güney yarımkürede de daha uzun geceler başlıyor. Yani biz kuzey yarımküredekiler daha artık ısınmaya başlıyoruz. Yaz geliyor, işte kısa kollular giymeye, şortları giymeye falan. Yani kısacası kapıyı pencereye açmaya başlıyoruz bahar ekinoksu. Peki bunu niye aldım haber olarak? Çünkü enteresan adetleri var Çinlerin. Daha doğrusu varmış. Ben de yeni öğrendim. Yumurtayı dik tutmak. Yani bunun için uğraşırlarmış. Aslında bu bahar ekinoksunda ülke genelinde popüler bir oyunmuş ve aslında kolay tabii. Biraz daha normal zamanlarda zor ama ekinoks döneminde çekim kuvvetiyle ilgili daha kolaylaşıyormuş. 4000 yıl öncesine dayanan eski bir gelenekmiş bu. İnsanlar baharın gelişini kutlamak için bunu uyguluyorlarmış. Birisi yumurtayı eğer böyle tutup da ayakta dik tutabilirse gelecekte çok iyi bir şansa sahip olacağının göstergesiymiş bu. Aynı zamanda bir yandan da sağlık için dua etmek çok önemli. Tıbbi sorunlarını kağıt uçurtma üzerinde yazmışlar zamanında. Ben de görüyorum bugünlerde. Özellikle parklarda ebeveynler, büyük insanlar bu uçurtma uçuruyorlar. Çok seviyorlar Çinler uçurtmayı. Uçurtma havadayken insanlar kağıt uçurmanın uçup gitmesine izin vermek için ipi kesiyorlarmış. İpi kestiklerinde de üstlerine de yazıyorlarmış tabii. O dilekleri oluyormuş. Hastalıklar da uçup gidiyormuş. Efendim yapay zeka Amerika Birleşik Devletleri son zamanlarda yapay zekada daha mı öne çıktı? Çinler bunu konuşmaya başladılar. OpenAI ve ondan sonra son zamanlardaki Sora, ki Sora'yı bilmeyenlere özetleyeyim. Sora yazılı bir metni bir video klibe dönüştürebiliyor. İşte tüm bunlardan sonra Çinler şunu düşünmeye başlamışlar. Biz yapay zekada neredeyiz? Geride miyiz? Acaba böyle bir atalet var mı üstümüzde? Bunu tartışmaya başlamışlar. Bakıyorlar, yani ben de ofisteki arkadaşlara baktım. Onlar da çok yapay zeka ile ilgili haberler yapmaya başladılar. Acaba dedim niye? Meğer bundanmış. Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı'nın 14. Ulusal Komitesi'nde bu konuşulmuş ve 2024'ün Çin'in yapay zeka gelişimi için başvuru yılı olması gerektiğine karar verilmiş. İki oturumda yayınlanan hükümet çalışma raporuna göre Çin'in araştırma ve geliştirmeyi, büyük veri ve yapay zeka uygulamalarını hızlandıracağını dile getirmiş. Sosyal sigortayı düşünüyoruz. Yani bizde de çok konuşuluyor Türkiye'de ama bir de düşünsenize Çin'i, yani kaç milyar insan yaşıyor. Bu kadar kalabalık bir nüfusun sosyal sigortasını sağlayabilmek, güvenceyi sağlayabilmek ne kadar zor. Çin temel sağlık sigortası şu anda 1,3 milyar, yani 1 milyar 300 milyondan fazla kişiyi kapsıyormuş.
Ve temel yaşlılık sigortası da 1 milyardan fazla insanı kapsıyormuş ki bu da ülkenin şu anda dünyanın en büyük sosyal güvenlik ağına sahip olduğunu gösteriyormuş. Ekonomik kalkınmaya bir yandan çabalıyor. İşte bu da çok önemli. Bir yandan ekonomik kalkınmayı çabalarken orta bir refah düzeyini sağlamaya çalışırken bir yandan da bu sağlık sigortası, sosyal güvenceyi at başı götürebilmek gerçekten zor. Ama <clears throat> bu konuda Çin bayağı yol almış. Bakıyorum ayrıca kırsal hizmetlerde bakım sağlama ve sağlık sigortası sistemlerini geliştirmiş ve insanların ki çok çekti Çin biliyorsunuz yoksullukla mücadelede bu bütün nüfusu doyurmak ve doyurmaktan da öte belli bir standarta getirip o genel fakirliği, yoksulluğu yok etmek çok zordu. Çin bunu başardı. Dolayısıyla bu sosyal güvenceyi de başarma yolunda bayağı bir yol kat etti. Artık biraz da böyle hafif bir haberle bitirelim. 19 Mart Uyku, Dünya Uyku Günü. Bu haber biraz geçti gerçi. Erhan dedi ki 19 Mart bitti. Bitsin dedim, bu önemli değil. Yani Dünya Uyku Günü ile ilgili bir şeyler söylememiz lazım. Belki de bunu özellikle Erhan çok istemedi. Çünkü sürekli uykuyu <laughs> seven bir adam olduğu için ona Dünya Uyku Günü her gün uyuyabilir. Evet, Çin'de bir araştırma yapılmış. Bahsedeceğim biraz daha, bitmedi Erhan. 13 çok ilginç. Çinli gençler çok geç yatağa yatıyorlarmış. Rapor yapılmış. Çin Uyku Araştırmaları Derneği tarafından bir rapor yayınlanmış ve ankete katılmış gençler. Ankete katılanların yarısından fazlası gece yarısından sonra yatağa gidiyormuş. Çok ilginç. Ben halbuki bütün Çinlilerin daha erken saatte uyuduğunu düşünüyordum. Çok erken uyuyorlar ve erken kalkıyorlar. Raporda üniversite öğrencilerinin %55'i telefonlarını günde 8 saatten fazla kullanıyorlarmış. Bu sadece Çin'de değil, Türkiye'de de böyle. Benim kızım 8 saatten de fazla, 18 saat varsa belki kullanıyor. %52'si gece yarısından sonra uykuya gidebiliyormuş. Ve herkes için uzmanlar, burası çok önemli Erhan, dinlemen lazım. Günde yaklaşık 40 dakikalık bir şekerleme öneriyorlarmış. Erhan, sen günde gün ortasında uyuyor musun hiç? Böyle bir şekerleme yapıyor musun? Yapıyorsun. Biz geldiğimizde seni görüyor muyuz uyurken? <laughs> Erhan bunu çok iyi beceriyor. Ama Erhan'ın yaptığı doğruymuş. Uzmanlar gerçekten ortalama 40 dakikalık bir uykuyu öneriyorlarmış daha sağlıklı olabilmek için. Umarım hepiniz çok daha sağlıklı olursunuz. Umarım çok daha iyi haberlerle bir sonraki karşılaşmamız gerçekleşir. Beraber oluruz. Daha iyi haberler sunma imkanı bulurum. Allah'a ısmarladık.